Hamarat T V'ye hoş geldiniz. Pırasalı börek yapıyoruz. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. dört adet yufka, bir adet havuç, yarım kilo pırasa, dört yemek kaşığı mısır özü yağı, iki adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, beyaz peynir, karabiber, pul biber ve tuz. Yağımızı tavamıza alıyoruz. Yıkayıp doğradığımız pırasalarımızı alıyoruz. üç dört dakika yağda çeviriyoruz. Rendelediğimiz havucumuzu üzerine alıyoruz. Baharatlarını ve tuzunu ekliyoruz. İç harcımız hazır, soğumaya bırakıyoruz. Biz bu arada yufkalarımıza sürmek için yumurtamızı, sütümüzü ve sıvı yağımızı iyice karıştırıyoruz. Yufkamızı ortadan ikiye ayırıyoruz. Hazırladığımız karışımı yufkamızın üzerine alıyoruz ve iyice sürüyoruz. Soğuyan iç harcımızı yufkamızın üzerine serpiştiriyoruz. Üzerine beyaz peynirimizi alıyoruz. Rulo şeklinde yuvarlıyoruz. Bütün yufkalarımızı aynı şekilde hazırlayıp tepsimize yerleştiriyoruz. Üzerine yumurta sarısını sürüyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında otuz beş dakikada pişiriyoruz. Böreğimiz pişti. Pırasalı böreğimiz sunuma hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.